5.7'lik depremle sarsılan Bingöl'de kent merkezindeki betonarme binalar ayakta kalırken kırsaldaki kerpiç ve taş evler yıkıldı. Uzmanlar aktif deprem kuşağındaki bölge için uyarıda bulunuyor.
Orta şiddetli depremlerin aslında yıkıcı etkisi olmaması gerekiyor. Biz orta şiddetli depremlerin hiçbir tanesinde yıkım görmememiz lazım.
Taş ve kerpiç evler yıkıldı. Betonarme olanların çoğu ayakta kaldı. Bingöl'deki 5,7 büyüklüğündeki deprem bir kez daha deprem değil bina öldürür sözünü hatırlattı.
Adını geçmişteki depremler sonrası oluşan göllerden alan Bingöl'de de son depremde sadece topraktan inşa edilen taş ve kerpiç evler yıkıldı. Yıllardır depremlerle sarsılan bölge halkı artık betonarme yapılar inşa ediyor.
Doğu Anadolu ve Kuzey Anadolu fay hatlarının kesiştiği noktada bulunan ve birinci derece deprem kuşağındaki Bingöl'de gerçekleşen 5,7'lik depremde harcı toprak olan taştan ev ve ahırlar yıkılırken betonarme yapılar ayakta kaldı.
Orta şiddetli depremde yıkım yaşıyoruz. Yaşamamamız lazım. Orta şiddetli depremi konuşmamamız lazım. Bunu gündelik bir haber olarak geçmesi lazım.
Depremin en çok etkilediği Yedisu'ya bağlı Elmalı köyünde yapılardaki kerestelerinde zamanla çürüyüp yıkımı kolaylaştırdığı ortaya çıktı. Uzmanlar aktif deprem bölgesindeki yığma, kerpiç ve taş yapıların bir an önce betonarmeye dönüştürülmesini söylüyor.
Kırsal köy kent projelerine geçilmesi lazım. Artık bizim köy kentlerimizdeki evlerin de yapı stoklarının güçlendirilmesi lazım.